Sugözü Caddesi Keykubat Bulvarı'nda hizmet veren Bayramefendi Osmanlı Kahvecisi birbirinden farklı yiyecek ve içecek çeşitleriyle müşterilerini bekliyor. Bayramefendi Osmanlı Kahvecisi lezzeti ve ismiyle patentleri alınmış Efe Kahvesi, fincan kek, çikolaş gibi kendine has lezzetleriyle müşterilerinin damağında güzel tatlar bırakıyor. Bayramefendi Osmanlı Kahvecisi Alanya Şube Müdürü Burak Sarıoğlu, birbirinden farklı lezzetlerimiz ve uygun fiyatlarımızla siz değerli müşterilerimizi bekliyoruz dedi.
Zengin menü çeşidimiz ve uygun fiyatlarımızla sizlere Alanya Atatürk Caddesi üzerinde kaliteli, temiz hizmet sunmak için çalışıyoruz. Menü içerisinde çeşitlerimiz oldukça fazla olup bir kahvecide olması gereken tüm ürünlerin yanında 2008 yılında yenilenen yüzümüzle birlikte kahvaltı, tost çeşitleri, pizza ve hamburger çeşitleri gibi zengin yemek menüsünde eklenmiştir. Menümüz içerisinde dünyanın onayladığı üstün lezzet ödülü Efe kahvesi, fincan kek, limonata gibi ürünlerimizi sizlerin de denemeniz için şubemize bekliyoruz.
İki tane Türk kahvesi vardı.